Hisar Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Burada bitişik şekilde inşa edilmiş iki adet villadan birini tanıtmaya geldik. İkisinin de girişleri aynı, ikisinin de otoparkı mevcut, ikisinin de fiyatları aynı. Fiyatlarımız sekiz milyon T L. Şu an tanıtmaya başladığımız villanın e, otopark alanındayız. Buradan dört basamak üste çıktıktan sonra villanın zemin oturumuna geliyoruz. E, bu şekilde bir geniş yürüme koridorumuz mevcut. Burada yeşillendirme bir bahçe alanımız var. Ağaçlarla şekillendirilmiş, farklı farklı desenler verilmiş. Güzel olmuş. Genişliği güzel. Bahçe veranda alanın genişliği güzel. Burada e, şu şekilde üstünüzü kapattığınızda güzel bir e, kış bahçesi vesaire. Keyifli vakit geçirebileceğiniz bir alan yaratabilirsiniz. Kameraları kurulu, kamera tesisatımız hazır. Bu şekilde geliyor bahçemiz. Buraya kadar uzanıyor. Burada sokağa bakan villayla bu duvar bizi ayırıyor. O villamız sokağa bakıyor. Fiyatımız sekiz milyon T L. Bu villamız deniz tarafına bakıyor. Daha ferah ve ferah ve fiyatımız yine sekiz milyon T L. Fiyatlarımız aynı arkadaşlar. Buranın bahçe alanı, bu cephenin bahçe alanı biraz daha büyük ve gölge kısmından dolayı önce burayı tanıtmayı tercih ettik. Villamıza giriş yaptıktan sonra bizleri bir salon ve mutfak karşılıyor. Gayet geniş ve büyük bir şekilde. Mutfağımızın hemen burada e, ada koyması çok çok yerinde bir karar olmuş. Mutfağı bir nebze de olsa gizli olarak ayırmış. Dolap sayılarımız, kapak sayılarımız gayet yerinde. E, renkler olarak antrasit ve beyaz renkler tercih edilmiş. Tezgah olarak mermerit e, tercih edilmiş. Otomatik panjurlu, başında beklemenize gerek yok. Kumandayla tek bir hareketle istediğiniz zaman istediğiniz şekilde kapatabiliyorsunuz. Başında beklemenizi gerektiren bir durum yok. Burada her villada gördüğümüz, bu tarz villalarda gördüğümüz merdiven altı lavabomuz mevcut. Çamaşır makinesini de buraya koymuş. Çamaşır makinesi gideri burada. Şöyle gösterebilirsem. Villamız üç artı bir. İki seçeneğimiz de üç artı bir. Geniş terasları mevcut. Bu cephenin ben terasını çok beğendim. Şu an üst kata çıkıyorum. Üst katta bizleri iki adet geniş yatak odası karşılıyor. Bir adet de ortak kullanım tuvalet, banyo karşılıyor. Villamız triplex. üç katlı bir villamız mevcut burada. Önce gel buradan banyodan başlayalım. Şu an ikinci, birinci kattaki pardon ortak kullanım tuvalet banyo alanındayım. Ee, bu şekilde geniş doksana doksan e, duşakabinimiz var. Duş başlığımız e, güzel. E, yağmurlama sistemi var. Burada bu şekilde fayansın arkasına duş başlığını saklaması hem kireç, klor vesaire açısından güzel olmuş.
Onları korumak açısından güzel olmuş. Burada bir adet odamız mevcut. Genişliği gayet büyük. on altı metrekare civarı bir yatak odası mevcut burada. Yatağı bu şekilde konumlandırmamızı istemiş. Buraya da göstermiş. Şurada bir çıkıntı var. Dolabı da buraya koyduğumuz zaman yatak odası çok geniş bir şekilde kullanılıyor. Önü şu an açık. Kod farkı var mı bilmiyorum. Belediye sorulabilir. Ama şu an bu şekilde burası açık ve ferah. Yani ne zaman yapılır, ne zaman edilir, buraya yeni inşaat bilemem ama şu an önünüz açık. Burada bir adet balkonumuz mevcut. Hava balkonu, hava alma balkonu vesaire olarak değerlendirebilirsiniz. Burada e, doğalgaz tesisatımız hazır ama Didim'de doğalgaz yok. Isı pompa vesaire e, toplama yeri olarak burası tercih edilmiş. Elektrik tesisatı da direkt burada hazır. Diğer odaya geçelim. Burada da aynı metrekarelerde bir odamız daha mevcut. Yan taraftaki villaya hakim buradaki buranın e, Fransız balkonu. Yan taraftaki villaya hakim. Ama genişliği gayet güzel. Aradaki mesafe gayet büyük olduğu için herhangi bir sıkıcı, boğucu bir hava vermiyor bizlere. Burada herhalde iki priz oraya koyduğu için yatak e, kısmını buraya konumlandırmış. Buraya da yine dolabı koyduğumuz zaman mesela burası şu çıkıntıdan dolayı çok güzel bir gömme dolap olabilir. Yani genişliği gayet güzel, yani bir seksen santim derinliğinde güzel bir dolap alanı yaratılabilir burada. Televizyon tesisatımız hazır. Her odada olduğu gibi burada da var. Üst kata çıkalım. Bahsettiğim gibi villamız triplex. üç katlı. Birinci katta açık mutfak, salon. Bir adet e, lavabomuz mevcut. İkinci katta iki adet odamız. E, bir adet ortak kullanım tuvalet banyomuz mevcut. Şu an teras kattayım. E, burada bir adet büyük bir yatak odamız. Bir adet de geniş bir terasımız var. Buradaki boşluğu değerlendirebilirsiniz. Priz koyulmuş. Hani e, gider yok ama herhangi bir farklı bir makineyi koyabilirsiniz oraya. Şu an teras kattaki yatak odasındayız. Buranın herhalde şarteri aşağıdan kapalı. Dikkat etmedim. Bu şekilde yatağı koyuyoruz. Koyduğumuz zaman yine geniş bir alan bizlere karşılıyor. Dediğim gibi kalorifer tesisatı hazır. Çift açılır pencereler. İstediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu bölgenin ferahlığı güzel. Geniş ve yüksek bir rakımda olduğu için ferahlığı güzel. Şu an geniş teras alanındayız. Yani şöyle şu açıyı bir göstermeni istiyorum senden. Genişliği, ferahlığı görsünler. Oradan tam köşeden beni de gösterirsen üç aşağı beş yukarı gözlerine canlanır diye düşünüyorum villa. Ee, terası. Burada bir adet mutfağımız mevcut. Gayet yerinde ve güzel bir karar olmuş. Çünkü aileniz ya da arkadaşlarınızla burada vakit geçirirken yani lavaboyu kullanmanız, en alt kata kadar inmeniz ihtiyacı olmayacak. Arkadaşlar villamız Hisar Mahallesi'nde. Fiyatımız sekiz milyon T L. Burada iki adet villamız var. Ortak e, bitişik nizam şekilde kullanılmış, bitişik nizam şekilde inşa edilmiş. İkisinin girişleri de ayrı yerlerden. Ben arka bu cepheye bakan kısmını tercih ettim ki bu ferahlığı görebilelim. E, bu manzarayı sizlere gösterebilirim diye. Villamızın satış fiyatı dediğim gibi sekiz milyon T L. E, herhangi bir teklifiniz var ise teklife açık bir e, firma, teklife açık bir e, abimiz. E, takas teklifi takas testine de açık. Mantıklı takaslar varsa değerlendirmek ister. E, bu ve bunun gibi birçok villa ve yeni tanıtımlar için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu villada neler olsaydı daha iyi olabilirdi diyebileceğiniz seçenekleriniz ya da tavsiyeleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi günler.